Sevgili arkadaşımız Kenan Pamuk, Dinamo Kiev Fenerbahçe mücadelesiyle ilgili son bilgileri bizlere aktarmak üzere karşımızda. Şimdi
Bu akşam aslında birçok temsilcimiz kader maçına çıkıyor ama Fenerbahçe açısından şöyle bir farklılık var. UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edebilmek, üstelik son 16 turuyla uğraşmamak Fenerbahçe açısından önemli. Fenerbahçe'de sakatlar bir bir azalıyor. En önemli yer tabii ki stoper mevkisi. Birçok mevkide Jorge Jesus'un sürekli rotasyon yaptığı, maç içinde değiştirdiği sağ kanat, sol kanat, bekler, orta saha var, santrfor var ama bir şey yok. O da stoper. Salah ile Serdar Aziz son maçlarda sürekli bir arada oynuyor. Ondan önce Gustavo Henrique vardı, Serdar yoktu. Orada değişmeyen tek isim Salah'ı. Fenerbahçe'nin stoperde çok fazla alternatif yok. Oraya ki Jesus belki oynatmadı ama Yiğit Efe'yi bu kadroya monte etti. Şu an Fenerbahçe'nin 3. stoperi konusunda altyapıdan da gelen genç yetenek Yiğit Efe var. Bakalım bu akşam ona ihtiyaç duyacak mı? Jorge Jesus ondan faydalanacak mı? Göreceğiz. Orta sahada yine gençlerden Yusuf Kocatürk var. O da Fenerbahçe'nin buraya getirdiği geniş kadro içinde olan isimlerden birisi. Bir diğer genç Arda Güler. Artık genç demek ne kadar doğru olur bilemiyoruz. Jorge Jesus'un son dönemlerde biraz daha fazla şans vermeye başladığı, sanki dakikalarının biraz daha fazla artmaya başladığı, belki son haftalarda golünü ve asistini duymadığımız ama takım oyununa katkı sağladığı ki Jorge Jesus'un da istediği zaten bu. Takım oyununu oynadığı, savunmada yardım ettiği bir Arda Güler'i biraz biraz görmeye başladık. Umarız bu akşamki muhtemel 11'imizde var, oynamasını bekliyoruz. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin muhtemel 11'iyle başlayalım. Kalede Altay, önündeki dörtlüde Osayi, Serdar, Salahi ve Alioski, önlerinde Crespo, İsmail ikilisi. Crespo ile İsmail'in önünde genç Arda Güler'in olmasını bekliyoruz. Sağda Emre, solda Lincoln, ileride de Enner Valencia'nın olmasını bekliyoruz temsilcimizde.
Şampiyonluk hasretini bitirmek isteyen ve bu doğrultuda, hem Süper Lig'de, hem Avrupa Ligi'nde başarılı maçlar çıkaran Fenerbahçe'de, futbolcular da Avrupa'nın güçlü takımları tarafından takip altına alındı. Portekizli teknik direktör Jorge Jesus'un vazgeçemediği futbolculardan olan yıldız futbolcu da, performansıyla Avrupa'da dikkatleri üzerine çekti. Fenerbahçe'de olağan Yüksek Divan Kurulu, 5 Kasım Cumartesi günü toplanacak. Yüksek Divan Kurulu'na Başkan Ali Koç'un da katılması ve kulübün mali konularının yanı sıra, branşlardaki son gelişmeler hakkında da bilgi vermesi bekleniyor. Fenerbahçe'de sakatların çokluğu, Jorge Jesus'u bu akşamki mücadelede rotasyon yapma konusunda zorlayacak. Orta sahada İsmail Yüksek'in 11'e dönmesi bekleniyor. Hücum hattında ise Batshuayi kararsızlığı yaşanıyor. Jesus, Belçikalı yıldızı dinlendirip dinlendirmeyeceğini, maç saatinde belirleyecek. Kanarya, bu akşam Avrupa Kupalarında 252. maçına çıkacak.
Daha önce, 93 defa sahadan galibiyetle ayrılan Fenerbahçe, Dinamo Kiev karşısına 94. zaferi için çıkacak. Temsilcimizin ayrıca Avrupa'da 55 beraberliği ve 103 yenilgisi bulunuyor. Kanarya, 251 maçta fileleri toplam 323 kez havalandırırken, kalesinde 365 gol gördü. Fenerbahçe'nin yıldızı Osayi Samuel, bu sezonki performansıyla tüm dikkatleri üzerine çekti. Sağ bek ve sağ kanat beki olarak, müthiş bir futbol sergileyen oyuncu, Nijerya milli takımından davet geldi. 24 yaşındaki futbolcu, Nijerya doğumlu olsa da İngiltere vatandaşlığı da var, alt yaş kategorileri de dahil, hiçbir ülkenin formasını giymeyen Samuel, henüz kararını vermedi. Lucescu, kötü gidişat sonrası son dönemde genç oyunculara daha çok şans verdi. Ancak bu akşam deneyimli oyuncularıyla sahada olması bekleniyor. Fenerbahçe maçında sakatlandıktan sonra bir daha kaleyi koruyamayan kaleci Buşça'nın, bu akşam eldivenleri giyme ihtimali yüksek. Ancak yedek kaleci Boyko'nun yanı sıra, sol bek Dubinçak, orta saha oyuncusu Şeyprenko ve forvet Supiaga oynayamayacak. Bu sezonki tek yabancı transfer, Lonvik ile forvet Kuluç ise UEFA kadrosunda yer almadığı için görev yapamayacak. Fenerbahçe'nin sezon başında Santa Clara'dan transfer ederek kadrosuna kattığı Lincoln, Porto tarafından takip edildiği öğrenildi. Portekiz ekibinin devre arasında da teklif yapacağı belirtiliyor. Porto, 7 Kasım'da 24 yaşına girecek Lincoln'ü sezon başından bu yana izletiyor. Şampiyonlar Ligi'nde son 16'ya kalmayı başaran Portekiz devinin, devre arasında Fenerbahçe'nin kapısını çalması bekleniyor. Brezilyalı futbolcunun Fenerbahçe'ye gelmesinde, teknik direktör Jorge Jesus'un büyük etkisi bulunuyor. Jesus'un ısrarı ile Santa Clara'dan, 3,5 milyon euroya transfer edilen Lincoln, Portekizli teknik direktörün vazgeçemediği oyunculardan biri. Normal pozisyonu forvet arkası olan Lincoln, Fenerbahçe'de joker oyuncu konumunda. Teknik direktör Jesus, onu orta sahanın solu, sol bek, 10 numara, merkez orta orta saha, sağ kanat olarak oynattı. Sarı lacivertlilerde Lincoln, kaleci Altay Bayındır ve Macar savunmacı Attila Szalai'den sonra, en çok forma giyen 3. futbolcu. Jesus, Brezilyalı futbolcuya bütün kulvarlarda, 20 karşılaşmada şans verdi. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde, Dinamo Kiev'e şanssız bir şekilde elenen ve Avrupa Ligi'nde zirvede bulunan ve Süper Lig'de yeni sezona fırtına gibi bir başlangıç yapan Fenerbahçe, ilk 11 maçta ortaya koyduğu performansla, taraflı tarafsız herkesin takdirini kazandı. Sarı lacivertliler, hasretle beklediği şampiyonluğa kavuşarak, taraftarına bayram yaşatmak istiyor. Dünyaca ünlü teknik direktör Jorge Jesus yönetimindeki Kanarya, bir yandan şampiyonluğa odaklanırken, bir yandan da gelecek sezonların planlamasını yapıyor. Sezon başında Güney Koreli stoperi Kim Min-jae'yi, 18,5 milyon euroya İtalyan ekibi Napoli'ye satan Sarı Lacivertliler, gözünü yeniden Uzak Doğu'ya çevirdi. 3 milyon euroya transfer ettiği Kim Min-jae'den, 15,5 milyon euro kar elde eden Fenerbahçe, Güney Kore pazarında kalıcı olmak istiyor.
Bu nedenle de Güney Kore futbolu, özel olarak taranıyor. Fenerbahçe bu iş için 3 scout görevlendirdi. Sarı lacivertlilerin hedefindeki ilk isim ise, Seol forması giyen Jusung Kim, 21 yaşındaki stoperi adım adım izleyen Fenerbahçe, genç yıldızı transfer ederek, kadrosuna yeni bir yıldız adayı daha katmak istiyor. Güney Kore futbolunun, gelecekte en önemli yıldızlarından biri olması beklenen Kim, bu sezon 17 karşılaşmada forma giydi. 500 bin euro piyasa değeri olan genç yıldız, 1258 dakika sahada kaldı. Jusung Kim'i potansiyeli nedeniyle, transfer listesine ekleyen Fenerbahçe, tıpkı Kim Min-jae'de olduğu gibi, oyuncuyu yüksek bedellerle satarak önemli bir gelirin de sahibi olmak istiyor. Jusung Kim, futbola Incheon altyapısında başladı. Güney Koreli stoper, School Team ve Seoul altyapılarında da forma giydi. Ocak 2019'da, Seoul A takımına yükselen 21 yaşındaki futbolcu, Güney Kore milli takımının alt yaş kategorilerinde de 12 kez forma giydi. Avrupa Ligi B grubundan lider olarak çıkmak için, Perşembe günü Ukrayna temsilcisi Dinamo Kiev ile karşılaşacak olan Sarı Lacivertli ekip, UEFA'dan gelen skandal karar ile şoka uğradı. Fenerbahçe ile iyi anıları olmayan ve zamanında büyük tepkiler çeken Ivan Bebek'in zorlu karşılaşmaya atanması, futbol otoriteleri tarafından şaşkınlıkla karşılandı. Bu atama kısa süre içerisinde büyük yankı uyandırırken, UEFA skandal karardan döndü ve hakem kadrosunda değişikliğe gitti. 2015-16 sezonunda UEFA Avrupa Ligi'nde, son 16 turu rövanş maçında Braga deplasmanında Ivan Bebek, Volkan Şen, Mehmet Topal ve Alper Potuk'a kırmızı kart göstermişti. Ivan Bebek, teknik direktör Vitor Pereira'yı da oyundan ihraç etmişti. Fenerbahçe Kulübü, 4-1 kaybederek UEFA Avrupa Ligi'ne veda ettiği Braga maçının hakemi Ivan Bebek için şikayette bulunmuştu. Braga-Fenerbahçe karşılaşması, Hırvat hakem Ivan Bebek'in adeta sonu oldu. 39 yaşındaki hakemin, bu tarihten sonra hakemlik hayatı zora girdi. UEFA, önce elit kategoride olan hakemi, 2017 listesinde birinci kategoriye düşürdü. Büyük maçlardan mahrum bırakıldı. Sadece Avrupa Ligi'nde, zorluk derecesi düşük müsabakalar verildi. UEFA, bugünkü şok karardan, kısa bir süre sonra bu skandal karardan döndü. Alınan bilgilere göre Ivan Bebek, affını istedi ve maçta görev yapmak istemedi. Bunun üzerine UEFA'da hakem kadrosunda değişikliğe gitti ve maçın dördüncü hakemi, Marin Vidulin olarak güncellendi.